Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere ünlü oyuncularımız Yemin dizisinin başrol oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen görüntüleri sunuyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız birbirini aşık olan çiftimizden gelen muhteşem görüntüler göz kamaştırmaya devam ediyor. Güzelliğiyle sevgilisi Gökberk Demirci'ni tek bırakmayan Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin setine tez tez ziyarete geliyor arkadaşlar ve sevgilisiyle buluşuyor ve sevgilisine destek oluyor. Arkadaşlar biz de bu görüntüleri topladık. Muhteşem bir video hazırladık. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı izlemede kalın. Ve yeni görüntülerden, yeni haberlerden anında haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeni haberlerden anında haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı sakın unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.